Merhaba, hoş geldiniz. Evet, bir kağıt maksimum kaç kere katlanabilir? Gelin bu videoda kağıdın maksimum kaç kere katlanabileceğine birlikte bakalım. Evet, gördüğünüz gibi elimde A dört kağıdı var. Ve bunu önce ortadan ikiye katlıyorum. Bu birinci katlama. Çok rahat bir şekilde katlandı. Şimdi bir kere daha ortadan ikiye katlıyorum. Bu ikinci katlama. Bu da rahat oldu. Gene ortadan ikiye katlıyorum. Bu üçüncü katlama. Küçüldü kağıt. Bir kez daha katlıyorum. Bu dördüncü katlama. Artık zorlanmaya başladı. Bir kez daha ortadan ikiye katlıyorum. Bu beşinci katlama. Biraz daha zorlandı. Ortadan ikiye bir daha katlıyorum. Bu altıncı katlama. Gördüğünüz gibi bayağı zor katlanıyor. Ve en son bir kere daha zorlaya zorlaya katlamaya çalışıyorum. Katlamaya çalışıyorum. Gücüm yetmiyor. Yedinci katı katlamaya çalışıyorum. Zorlarsam yedinci kere katlayabiliyorum. Gördüğünüz gibi. Evet, yedinci katta bu şekilde oldu. Ama hiçbir şekilde bu kağıt daha da büyük olsaydı, daha da küçük olsaydı yediden fazla katlanamazdı. Kısacası bu sorunun cevabı bir kağıt maksimum yedi kere katlanabilir. Siz de kendiniz evde deneyerek kağıdın maksimum kaç kere katlanabileceğini bu şekilde test ederek görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi tekrardan açtım ve katlamaya çalıştım, olmuyor. Maksimum yedi kere katlanıyor. Teşekkür ederim.